Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kadıköy Bit Pazarı'ndan aldığım eşyalara bakacağız, inceleyeceğiz. O videoyu izlemediyseniz bu arada iki bölümden oluşuyor. Ee, yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Ve öncesinde aldığım gümrükten, antika pazarından, ikinci el eşya olarak veya bit pazarından aldığım ürünleri de onların da onların yanına dahil edip bugün inceleyeceğiz. Aralarında neler var? Filtre kahve makinesi, espresso makinesi, çakmak, bıçak, sonrasında birçok farklı ürün olacak. Onları inceleyeceğiz. Ne kadar aldım, nasıldı, bir onarım yaptım mı, bakım yaptım mı? Bunları anlatacağım. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. İkinci ele karşı ön yargılı olmayın. E, kiminin çöpü, kiminin hazinesi olabilir. E, bunu farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Değerlen, nasıl değerlendirdiğiniz önemli aslında. E, dediğim gibi birçok eşya ihtiyacımız oluyor. Bunları ikinci el olarak karşılayabiliyoruz. Şunu da ekleyeyim, gümrükte veya bit pazarında illa ikinci el eşya diye bir şey yok. Mesela sıfır kelepire uyguna aldığımız ürünler de var. Bu benim uyguna aldığım ürünler de var. Bugün onlara da bakacağız. Mesela ilk olarak Camileo S on'la başlayacağız. Bu e, Toshiba Camileo S on bir video kamera. Bu sıfırdı. Kutusunda gümrüğe bayağı geldi. Ben de alanlardan biriyim. Yaklaşık kırk liraya aldım. H D çekebiliyor. Çok profesyonel mi? Değil tabii ki ama seyahat edenler için e, bence ideal. Fotoğraf da çekiyor. Şimdi ilk olarak o ürünün tanıtımına geçelim. Bakalım beğenecek misiniz? Sonrasında da diğer ürünlere geçeceğiz. Ee, şimdi ilk incelememiz Camileo S on Toshiba video kamera. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz Camileo S on. Şöyle bir kutuda çıkıyor. Burada kamerası var. Şöyle açıyoruz. Şarjı var mı bakalım. Evet var. Kaliteyi buradan çok anlayamayabilirsiniz. Ama şu şekilde. Zoom özelliği de var. Yani dediğim gibi seyahat edenler için ideal. Birçok fonksiyonu var. Şu şekilde de tutabiliyoruz. Görünümü böyle. Şimdi kutunun içinde neler var onlara bir bakalım. Şurada bir şarj kablosu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu PlayStation kollarının şarjına benziyor. Burada bir bilgisayara videoları aktarmak için bir kablosu var. Burada H D M I girişi var. Çektiğiniz videoları televizyondan izlemek için. Sonra bir saklama çantası, daha doğrusu çantası var. Şöyle belinize takabilirsiniz, kemerinize. Ve şu an bunlar çok işe yaramıyor ama SCART için ve D V D oynatıcılara takmak için şöyle üç tane girişi olan bir kablosu var. İlk ürünümüz buydu arkadaşlar. Şimdi ikinci ürünümüze geçeceğiz. O da Kolombiya bıçak. Bakalım onu da inceleyelim. Evet arkadaşlar, ikinci ürünümüz Kolombiya bıçak. Şöyle göstereyim. Kılıfı tertemiz. Bunu da gümrükten aldım. Ee, yaklaşık altmış liraya. Gayet temiz. Modeli yüz altmış altı A Kolombiya. Şöyle çıkarayım.
Kamp yapmayı sevenler için ideal bir bıçak. Gördüğünüz gibi bıçak zaten avucumun içi kadar. Büyük bir bıçak. Gayet güzel. Bunu da dediğim gibi gümrükten aldım. Şimdi diğer ürüne geçeceğiz. Diğer ürünümüz de Zippo çakmak. Şimdi hadi ona geçelim. Evet arkadaşlar, Zippo çakmak. Bunu da gümrükten aldım. altmış liraya. Bu ikinci el. Şöyle göstereyim. Çakmakları çok seviyorum. Şöyle. Bu full pirinç kaplama bir çakmak. Gördüğünüz gibi K serisi. Full pirinç. Benzini var mı bilmiyorum. Benzini yok. Bunu da arkadaşlar elli liraya aldım. Bu Zippo'nun değeri full pirinç olduğu için altı yüze bin lira, bin lira arası. Gayet güzel bir çakmak. Çok seviyorum. Bu arada çakmak koleksiyonumun videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bayağı bir çakmağım var arkadaşlar. Onların da incelemesini yaparız. Gördüğünüz gibi bir diğer ürünümüz de yine çakmak. Şimdi ona geçelim. Evet arkadaşlar, bu ürünü de antika pazarından aldım. Çok sevdiğim bir çakmak. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çakmaklara ayrı bir tutkum var. <laughs> Dayanamıyorum. Gördüğümde de alıyorum. Şimdi bunu da kaldıralım. Diğer ürünümüze geçelim. Bu arada dediğim gibi bunu antika pazarından aldım. elli liraya aldım. Evet arkadaşlar, bir diğer ürünüm DuPont çakması bir çakmak. Çakması çakmak yani. Şöyle, bunun da gazı yok. Gayet güzel. Ben erkekte e, aksesuar olarak çakma saati çok seviyorum. Saat ve çakmaklara ayrı bir ilgim var. Dediğim gibi hem çakmakların hem de saatlerimin videosunu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Gayet güzel bir çakmak. Bunu da antika pazarından aldım. Yaklaşık beş lira. Yaklaşık değil, hatta beş lira. <laughs> Hepsine de yaklaşık diyorum. Hepsi de verdiğim fiyatlar net fiyatları. beş liraya aldım bunu. Gayet güzel. Şimdi diğer ürüne geçelim arkadaşlar. Diğer ürünümüz arkadaşlar U S B lighter diye geçiyor. Bu eşime aldım. Ee, akşam kitap okurken flash tutuyor, zorlanıyor.
Böyle powerbank'ine takıp çalıştırıyor. Hatta powerbank'e de bir takalım. Görelim nasıl ışık veriyor. Bunu da arkadaşlar on liraya aldım. Bugün aldım bunu Kadıköy Bit Pazarı'ndan. Ee, o video için tekrardan buraya bir kart bırakıyorum. Ona da kartlardan ulaşabilirsiniz. İki bölümden oluşuyor Kadıköy Bit Pazarı videosu. Gayet güzel, işe yarayan bir şey. Şimdi bir de e, powerbank'le deneyelim. Bakalım nasıl ışık veriyor. Bayağı bir aydınlatıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. beş tane L E D'i var. Bunun da ve önceki ürünlerin de fiyatlarını bulabilirsem hepsini koyacağım. Zaten video kısmında da bunun e, internetteki fiyatı yazıyor. Bunu on liraya aldım arkadaşlar. Bit pazarından. Sıfır bu da. Gayet güzel bir ürün. Şimdi iki tane daha çakmağımız var. Bugün aldım. Onları göstereceğim. Şimdi o ürünlere geçelim. Evet arkadaşlar, bir de bugün şu çakmakları aldım. Davidoff'un çakmağı. Buna gaz koymadım ama büyük ihtimal gaz kaçağı var. Ama gayet sevimli, güzel, klasik bir çakmak. Şöyle göstereyim. Diğeri de şöyle isim yazıyor. Bunu e, tamir edeceğim. Yani kazıyacağım. Cengiz Doğan yazıyor. Cengiz Doğan beyefendiye de selamlar. Şöyle. Bunun da gazı yok. Ama görünüş olarak güzel. Şuraları e, güzel bir temizlenirse harika görünüş olan bir çakmak. Dediğim gibi bence e, erkekte en güzel aksesuarlardan biri çakmak arkadaşlar. O yüzden çakmaklara ayrı bir ilgim var. Şöyle netleştirelim. Evet arkadaşlar, şimdi gümrükten aldığım başka bir ürün bu da. Ee, bir harici taşınabilir hard disk. Şöyle göstereyim. Toshiba'nın özellikleri de iki terabayt. Ee, bunu yüz liraya aldım arkadaşlar gümrükten. Ee, bazen kasabiliyor ama e, iş görüyor. Gayet güzel. Burada da aktarma kablosu var. Benim işimi görüyor. yüz liraya aldım. Bunun da fiyatını e, şuraya koyacağım arkadaşlar. Burada yanda bir ekran çıkacak. Bütün fiyatları oraya vereceğim. Şimdi başka bir ürüne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da bu bölümde Kadıköy Bit Pazarı bölümünde e, ikinci bölümde aldım. E, ev aksesuarı. Böyle aksesuarları seviyorum. Bunu da yirmi liraya aldım.
Gayet güzel. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, burada bir su tankım var akvaryumum için. E, filtre. Bazı ürünleri yerinde çekmek zorundayım. Çünkü bunları masaya almam zor. E, ve balıklar <laughs> filtresiz kalırsa ölebilirler. E, akvaryumdan anlayanlar bilir. Lifetech'in büyük bir tankı bu. Bunu ben doksan liraya aldım ikinci el. Gayet güzel bir su tankı, filtresi. İçinde beş tane filtrelik yeri var. Daha ufakları da var. Normalde daha pahalı. Gerçek ürünü de koyacağım. Gerçek fiyatını. Ee, oradan bakabilirsiniz. Şöyle balıkları da gösterelim. Ben çok profesyonel değilim arkadaşlar balık konusunda. Ee, Japon besliyorum. Balıklardan çok iyi anlamıyorum ama hoşuma gidiyor. Dinlendiriyor beni. Şöyle. Hatta beraber videoda yemlerini de verelim. Acıkmışlar belli. Çünkü elimi takip ediyorlar. Evet arkadaşlar, burada da bir hasır saksı var. Ee, bunu da bit pazarından otuz liraya aldım. Ee, ev aksesuarlarıyla böyle ilgilenenler varsa bilirler. Normalde bu tip hasır saksılar daha pahalı olur. yüz elli iki yüz, yüz lira arasında. otuz liraya aldım. Gayet güzel, şık bir saksı. Şöyle çiçeği de koydum. Çok memnunum. Büyük de bir şey. Gayet güzel. Burada da iki tane böyle new biblo var arkadaşlar. Ee, ben çok seviyorum bu tarz şeyleri. Ee, bunları da bit pazarından tanesini on beş liraya aldım. İkisi otuz lira. Gayet güzel. Eve de yakışıyor. Ev aksesuarını dediğim gibi sevenler bit pazarından böyle ikinci el alabilirler.
Burada da böyle bir gondol var. Bunu da bit pazarından beş liraya aldım. Balkona koyduk. Ee, eşim bazen kızıyor tabii. Böyle ikinci el eşya getirdiğim zaman hoşlanmıyor ama bazılarını da seviyor. Şu mumluğu da on liraya aldım arkadaşlar. Bit pazarından. Gayet güzel, şık. Ev için güzel duran bir aksesuar. Bu gondolla bu mumluk ikisi de yaklaşık işte bu on lira, bu da beş lira, on beş liraya geliyor. Hoş duruyor, ben seviyorum. Şimdi filtre kahve makinesinin oraya gideceğiz arkadaşlar. En sevdiğim, böyle aldığımda en çok mutlu olduğum ürünlerden biri. Kahve sevenler için ee, iyi bir ürün. Ve sıfır aldım. Onu da gümrükten aldım. Şimdi onun videosuna geçelim. Dediğim gibi benim olmazsa olmazım filtre kahve makinem. DeLonghi'nin inanılmaz kaliteli. Bunu gümrükten aldım arkadaşlar. Sıfır. Ee, yaklaşık yetmiş liraya aldım. Şu anda DeLonghi'nin zaten ee, en alt modelleri bile yaklaşık dört yüz, beş yüz, altı yüz lira. Şöyle göstereyim. Burada bir kahve haznesi var. Şurada filtresi var. Kendi filtresi. Buradan suyunu koyuyorsunuz. on iki kişilik yapıyor. Burada dediğim gibi kahvemizi aldığımız yer var. Burada açma kapama tuşu var. Ee, gayet güzel, kullanışlı. Benim çok işime yarıyor. Çok beğeniyorum. Bunu bayağı uygun bir fiyata aldım. Sıfır kutusunda yetmiş liraya aldım. Şu anda dediğim gibi beş yüz altı yüz lira. Gayet güzel. Şimdi diğer bir kahve makinesine, bu sefer espresso makinesine geçeceğiz arkadaşlar. Onu da beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada da Krups'un kahve makinesi var. Espresso makinesi. Buraya preslenmiş kahveyi koyuyorsunuz. Şuraya takıyoruz. Şu gördüğünüz bölmeye. Şurada da e, buharı var. E, sütü köpürtmek için, latte, işte cappuccino yapmak için. Gayet güzel. Amazon'da bu makinenin fiyatı bin üç yüz küsür lira. Ben bunu yüz on liraya aldım gümrükten. Gayet güzel. Tabii ki gün, günlük kullanmıyorum. E, kafe tipi bunlar çünkü. Butik kafeler bunları kullanıyor. E, işte arkadaşlarımız geldiğinde latte vesaire, cappuccino, flat white gibi kahveler istediğinde bundan yapıyoruz. Ama dediğim gibi filtre kahve gibi, filtre kahve makinesi gibi her gün kullanmıyorum. Gayet güzel, kullanışlı bir makine. Bunu da yüz on liraya aldım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şöyle e, sizden bir ricam var. Çakmak koleksiyonum ve saat koleksiyonum için bir video gelsin istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bayağı bir çakmak ve saatim var. İlgisi olanlar için bu videoyu çekeceğim. E, onu da paylaşacağım. E, dediğim gibi arkadaşlar, ikinci ele karşı bir ön yargınız olmasın. Bu arada benim onardıklarım arasında sadece e, çakmaklar var. Çakmakları onardım. Diğerlerine hiçbir işlem görmedi. E, gayet güzel ürünler. Kahve makinesi, işte espresso makinesi vesaire, video kamera. E, iş görür. Gayet de güzeller. Piyasada da pahalı ürünler bunlar. Sizler de bit pazarlarına, antika pazarlarına, e, sonra gümrüklere e, tabii korunaklı bir şekilde maskenizi takıp, eldiveninizi takıp gidebilirsiniz. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve kanala da abone olmayı unutmayın.